Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Yine rekabet modundayız arkadaşlar. Rank kasmaya devam ediyoruz. Elmas yüzde yirmi idik arkadaşlar. Elmas rütbesinden devam ediyoruz. Elmas ligindeyiz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Güzel fightlar döneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle kanala hala abone değilsiniz, abone olmayı ve like atmayı, bir de çok önemli olarak bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ve Çin haritası geldi. Öncelikle bir uyarımızı yapalım. Küfür falan etmesinler. Evet, uyarımızı yaptık. Videoda olduğumuzu söyledik. Evet, oyun başladı bu arada. What? B mi kurdular, A mı?
Etkisiz hale getir.
A kurmuşlar. Koş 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 koş. Tamam, içeride. on iki saniye kaldı. Aa, ölmedi ya. Kanalımızın ismi Ali Gökhan. Evet, ismimizi sordular. Oy. Aa, beni de öldürdü. <laughs> Beni de öldürdü. Rakip iyi güzel. Bora on iki ile ikimizi de aldı adam. Her zaman söylediğim gibi kazanmak da var, kaybetmek de var.
Bomba kuruldu.
Rütbemizi en yukarıya taşıyacağız. İsmimizi tanıtacağız arkadaşlar. Herkese tanıtacağız. Hele hele bu oyunu oynayanlara ulaşmak istiyorum. Bu oyunu sevenler umarım bizi izler. Bir gün karşısına çıkarız. Biz de hoşuna gideriz. Evet, P E S videoları yapıyordum. Şimdi tekrardan, zaten önceden bir Zula videolarım vardı.
Bomba imha edildi.
Zula'yla başladım ben kanala. Tekrardan Zula'ya dönüyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Oo, ağzıma attı. Oo abi. Şimdiki rakipler çok dişli arkadaşlar. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim. Ben elmas rütbesine takım sayesinde geldim. Yani çoğu takım şansıma çok iyi girdi. Ben de birazcık oynadım ama yani böyle ona beş, yirmiye on bu civarlarda oynadım. Çok iyi oynaya, oynama şeyim yok arkadaşlar. Performansım yok. Bu mesafeden bu A K zor. Tamam, onun canını azalttık. Onu aldım ben. Bak, bir kişi aldım. Güzel. Şöyle bir bomba atmak istiyorum. Ses kas, ses kasa kasa. Şuradan ses kasa kasa gideceğim. Biri var mı orada?
Biliyordum, o birinin olduğunu orada biliyordum. B temiz görünüyor.
Zula kazandı.
Evet. Lord King yine yargılar dağıtıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Helal olsun. Yargıları dağıtıyorsun valla. Oo. Çok kötü vurdu. Birini aldık. Zamanımız yok. Ah! Tamam, iki kişi kaldı.
beş.
Evet. Bak onu nasıl vurdum orada? Aldı lan, helal olsun. <laughs> Three, three. O, o adamın ismi niye gitti öyle? Aa, dört kişi kaldık. dörde dört kaldık. Three. Tek kaldım. No. Aa, evet arkadaşlar. Aha, üç kişi kaldık. No, no, no. Abi bu adamlar gerçekten iyi oynuyor.
Etkisiz hale getir.
Abi gerçekten çok iyi oynuyorlar. Gel. Abi nasıl? Ya ben orada çok güzel sıkıştırırdım onu da yapamadım ya.
Bombayı kur ve pat.
Olmadı. Sizce salalım mı, ne diyorsunuz? Bence alamayacağız bu maçı. Kur kur geldim.
Bomba kuruldu.
Aa. Abi gerçekten çok iyi oynuyorlar.
Zula kazandı.
Aa, biz mi aldık? Kanka bak ikimiz kaldık. Bence kaybettik. Salalım gitsin. Yani iki, yani şimdi iki o adam vursa, iki ben adam vursam bence oyunu alırız gibi geliyor.
Gladio kazandı.
Buradan döndürürsek var ya çok zor. <laughs> Buradan dönmesi çok zor.
Kur ve patlat.
beşe on, beşe on. Salalım gitsin abi. Adamlar hak etti ya. Adamlar hak etti arkadaşlar. Çok iyi oynadılar. Çok iyi. Yani bunlara karşı biz oynayamayız. O hele hele o Deagle'lı bak şapkalı olan çok iyi atıyor.
Gladio kazandı.
Evet, bu videoyu da kaybettik arkadaşlar.
Maçı kaybettin.
Bakalım yüzde kaç düştük. Sonucumuza bakalım. yüzde on yediye düşmüşüz. Elmas ligindeyiz arkadaşlar. Hala elmastayız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kaybettik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.